Bana geliyorlar. Ben dönecek miyim? Dönmeyeceğim. O kuleyi alacağım. Oraya da flash atmazsın kanka. Arkadaşlar hepinize Neco kanalından selamlar. Yeni bir wild rift videoma hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle beraber herhangi bir rehber değil, herhangi bir en güçlü karakter serisi değil, herhangi bir troll yok işte 5 ebedi Vayne falan videosu değil.
Minyonlar harekete geçti.
Efendim dereceyi biraz yükselttim. Şu anda daha güzel maçlar izleyeceğinizi umuyorum. Altın 1 olacağım. Dereceli maçındayım. Lux'la beraber alt koridora geldik. Fakat bu arkadaşın böyle öküz gibi girmesi sonucunda sıçrasını harcamış olduk. Karşıda Olaf ve Nasus gibi şampiyonlar olduğu için normalde ilk Jinx'i ben almayı düşünüyordum. Vayne tercih etmek istedim. Çünkü onlardan ilerleyen zamanlarda takım savaşlarında kaçmam gerekecek. Lux da beni koruyamayacağına göre böyle bir tercih yaptım. Oyunun sonlarına doğru güçlenebiliyor Vayne. Şu anda birazcık daha sakin oynamamız gerekecek. Şimdiden kanala abone değilseniz abone olup sizden bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenmediyseniz de beğenip bana destek olabilirsiniz.
Orta kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. İlk kan döküldü. Bir rakibi katletti. Tehlike. Son nefesini verdi.
Çok daha rahat kesebileceğim yerde kesemedim ya. W'yi erken basamadım ya. Aa, Ahri gelmiş şeyi kesmiş. Kule altına flash attım yanlışlıkla. Ya tam ucuna atarım diye dedim. Ucundan da vurdu zaten. Neyse, moral bozmaya gerek yok.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Ah bir heal eniye gitseydi çok güzel olacaktı da heal'ı yetiştiremedim eniye. Ben kötü oynadım orada. Çok üzüldüm şu an. Aa, cana bak. Canla kurtardı onu. Buradan gel şunu yiyeyim ben bir dakika. Manam falan bitti. Para da geliyor bir yandan. Şimdi benim ultim varken
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. 2'de 2.
ölmeyeyim.
Aman vermiyorsun. Rakip katledildi. Başla.
Manam yok, manam yok.
Son nefesini verdi.
Alo. <laughs> Ekran.
Efendim canım.
Abi nasıl kesemedim onu orada? Neler oluyor ya? Böyle ucu ucuna garip garip oyunlar. Aa, manam yok diye kesemedim ya. Vayne'de mana sıkıntısı çektim abi. Böyle bir şey var mı?
Geliyorum. Ejder ortaya çıktı.
Bak sen her şeyini attın da onlar da her şeyini attı kanka. Aman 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 aman.
Oğlum neler oluyor burada ya?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Yıl gitti mi acaba ona? Bastım ama.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Ayarttı beni.
Alt kule saldırı altında. Bir rakibi
Güzel. Çok güzelsin beğeni. İyi topladık burayı. Sen niye farmlar alıyorsun be? Aa, daha demin ekran gitti, çektim böyle tableti kesemeyince Olaf'ı.
Takımın ejderi katletti.
Kankam alma şu farmları artık, gözünü yanayım ya.
Rakip seriye bağladı.
Eyvah.
Aa kalbim.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Master Yi bizi bitirdin. Master Yi bizi bitirdin oğlum. Darius Jungle mı lan? Yok hani onları kesiyor. Ay ölmeseydi. Oğlum bu Ahri ile Eni niye burada oynuyor ya? Baba sizin orta koridorunuz var be. Ya farm alamıyorum. Böyle garip garip sürekli savaşıyoruz. Kulemiz de gitti ama. Şu an durumdan hiç hoşnut değilim ama. Böyle olmaz. Kulemiz yok şimdi. Daha sıkıntıdayız ya. Kulemiz olması gerekiyor. Şuraya bir totem bırakacağım. Vayne'i oynamayı çok seviyorum bu arada. Bayağı severek, beğenerek oynadığım, zevk alarak oynadığım şampiyon Ahri burada abi. Mid'e gitmiyor ki adam. Mid'den farm bile almıyor oğlum adam. Ha geldi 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 geldi. Burada burada.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Geç bakayım duvara. Ya ay.
Vadinin alametini katletti.
Ya bu kadar hep şanslı olacaksınız değil mi? Hep bu kadar şanslı olacaksınız ya. Kırmızıları duruyor mu bunların, kırmızıları? Hemen onu da indirelim. Durmuyor. O zaman ben hemen üstü ittiriyorum. Öleceksiniz kuzum. Göre göre öldünüz kuzum. Ne gerek var kuzum? Yorumlara şey yazsanıza, böyle dereceli zor yani tryhard oyunlarda beni hangi rolde izlemek istersiniz? Hani ben daha çok orman mı, üst koridor mu, işte efendime söyleyeyim orman mı, orta koridor mu? Bunlar önemli. Bakayım ne istiyorsunuz? Ona göre daha yoğunlaşırım yani. 15'e 17 yeniliyoruz ve ben 6-3'ü... Anam anam anam.
Rakip katledildi.
Yetişemiyorum ki. Üst tarafı ittireyim ben.
Takımından biri katledildi.
Kuleyi artık alayım. Bak çok gereksiz zorluyorlar ya. Böyle birkaç kişi adam mesela kestik. O diğer kule altına kadar gidip bir şeyler yapmamıza gerek yok kankam ya. Darius baba ne yapıyorsun ya? Rakip ikiledi Darius baba. Bunları da alayım, gold gelsin. Rünü öyle girdik. Ben hemen ebediyi alayım. Ebedi benim için önemli olacak. İyi hasar çıkarmaya başlayacağım. Şöyle can çalmayı aldım. Karşıda yetenek gücüyle vuran var. Olaf çok kasmış. Jinx yavaştan yavaştan kasıyor. Jinx'e göre bir item fazlayım ama. Aa dur dur dur.
Ama yani bu nasıl neyin kasesi be? Baba 1v2 yapıyor ya. Bunu da takım arkadaşım gelip çalıyor bir de. Bana geliyorlar. Ben dönecek miyim? Dönmeyeceğim. O kuleyi alacağım.
Bu şampiyona saldır. Yerle bir oldu. Kuleye saldır. Seriye bağladın.
Oraya da flash atmazsın kanka.
Kuleye saldır. Orta kule saldırı altında.
Hadi bakayım.
Son nefesini verdin.
Nasıl bir atak speed o ya? Baba onu da kesmeyeyim yani, ayıp olur. Onu da kessem ne olacak? Yani onu da kessem yani bizim takım niye var? Baba Darius sen buradan kuleyi açtın zaten. Yani bu şov falan mı ya? Şu anda yaptığımız ne yani? Ejder'e gidecekler onlar. Ben Ejder'de bunları keser miyim peki? Darius'a keseriz.
Bir rakibi katletti. 2'de 2. Bir rakibi katletti.
Ulan o değil.
3'te 3.
Aa, Olaf'ı duvara etmek istemiştim. Oyun şeyi Drake'e attı.
Tehlike. Aman vermiyorsun. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ben ölmüş olabilirim.
Pusuya yatmış.
Tehlike. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kapat o oyunu.
2'de 2.
Oğlum neler yapıyorum lan. Abo bu Vayne ne böyle? Bir oraya bir buraya. Ha? Sanki maçı bir taşıdık ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kesin Jan'la sana vururum. Ay havayı da üflüyor püf püf. Oğlum neler yaptık ha. Ver bakayım MVP. Oh S plus falan diyorsun. Sanki maçı bir taşıdık ya. Ne diyor? 90 %96'ya kadar daha iyi oynamışız diğer Vayne'lerden. MVP'ler akmış havada. Like'larımızı verelim. Mükemmel bir video oldu arkadaşlar. Videoyu beğenip yoruma hangi rolü istediğinizi yazmayı unutmayıp kanala abone olup zilden de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.